Merhabalar, ben Profesör Doktor Necmiye Canacankatan, Mersin Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanıyım. Ben bugün sizlere kısaca Mersin Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nden bahsetmek istiyorum. Fakültemiz 13 Temmuz 2000 tarihinde kurulmuştur. 2001-2002 eğitim öğretim yılında eğitime başlamıştır. İlk öğrencilerimiz ise 2005 yılında mezun olmuştur. Eczacılık Fakülteleri çekirdek müfredat program çerçevesinde 2005-2006 eğitim yılından itibaren fakültemizde 5 yıllık lisans programı uygulaması başlanmıştır. Fakültemiz Bologna süreciyle uyumlu olarak ulusal ve uluslararası normlarda uygun bir eğitim sürdürmektedir. Fakültemiz 27 Ocak 2019 tarihi itibariyle EZAKDER tarafından 6 yıllığına tam akreditasyon almıştır. Fakültemiz toplam 1512 metrekarelik kullanım alanına sahip Mersin Üniversitesi Yenişehir yerleşkesinde B ve C bloklarda yer alan derslikler, öğrenci ve araştırma laboratuvarı, toplantı odası, kütüphane, okuma ve çalışma alanları ve uygulama eczanesinde eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir. Fakültemizde diğer bir önemli özellik ise binamızda engelli öğrenciler için asansör ve çıkış rampası bulunmasıdır. Fakültemizde lisans, yüksek lisans ve doktora programlarında 12 profesör, 4 doçent, 6 doktor öğretim üyesi, 1 öğretim görevlisi ve 7 araştırma görevlisi görev almaktadır. Ayrıca bir öğretim görevlimiz de bulunmaktadır. Fakültemizde 14 idari personel görev almaktadır. Fakültemizde eğitim faaliyetleri yanı sıra öğretim üyeleri tarafından ulusal ve uluslararası birçok proje yürütülmektedir. Bu projelerden elde edilen sonuçlar yine ulusal ve uluslararası birçok bilimsel toplantılarda sunulmaktadır ve yine ulusal ve uluslararası birçok dergide yayınlanmaktadır. Fakülte öğrencilerimiz ile öğretim üyeleri arasında uyumlu ve güçlü bir sosyal ilişki vardır. Öğrencilerin akademik ve sosyal gelişimlerini arttırmak için çalışmalar yapılmaktadır. Öğrencilerimiz Erasmus, Farabi ve Mevlana gibi öğrenci değişim programları ile İngiltere, İtalya, İspanya ve Polonya gibi ülkelerde eğitim görmektedirler.
Öğrenciler akademik, kişisel ve kariyer danışmanlığı hizmeti almaktadırlar. Öğrencilerin mesleki gelişimi için ilaç firmaları ziyaretleri, toplantılar gibi birçok aktivite gerçekleştirilmektedir. Ayrıca mesleki ve özel günler kutlanılmaktadır. Eczacılık alanında başarılı kişiler tarafından sunumlar düzenlenmekte ve birçok kariyer günü gerçekleştirilmektedir. Ayrıca Uluslararası Öğrenci Akdeniz Eczacılık Kongresi düzenlenmektedir. Fakültemiz bilimsel bilgi üretebilen, mesleki ve bilimsel etik sahibi olan, yaratıcı, araştırmacı ve nitelikli eczacılar yetiştirmektedir. Mezunlarımız serbest eczane, hastane eczanesi, ilaç depolarında, eczacılıkla ilgili kamu ve özel kurum ve kuruluşlarda çalışmaktadırlar. Bunların yanı sıra ilaç ve kozmetik sektöründe araştırma, geliştirme departmanları da dahil olmak üzere tüm departmanlarda görev almaktadırlar. Ayrıca mezunlarımız istedikleri takdirde akademik kariyerde yapabilirler. Neden Mersin Üniversitesi Eczacılık Fakültesi diye soracak olur iseniz, birincisi konuşmamın başından şu ana kadar belirttiğim akademik olanaklar ve akreditasyon almış bir fakültede öğrenim görmek oldukça önemlidir diye size belirtmek isterim. İkincisi ise üniversite öğrencileri için öğrenim gördükleri şehirlerin sosyokültürel ve doğal özellikleri de önemlidir. Mersin, Akdeniz bölgesinin incisidir. Masmavi bir sahil şehridir. Ama aynı zamanda Toros Dağları'nın da eteğindedir. Birbirinden farklı birçok bitkiyi içeren harika bir doğası vardır. Birçok festival ve etkinliğe ev sahibi yapmaktadır. Öğrenciler için ulaşım ve konaklama açısından uygun bir şehirdir. Üniversitemiz 5500 öğrenci kapasiteli bir öğrenci yurduna sahiptir. Aynı zamanda evde kalmak isteyen öğrenciler için de kiralama oldukça uygundur. Son olarak söylemek isterim ki Mersin Üniversitesi Eczacılık Fakültesi ilaç ve hasta odaklı eğitimi benimsemiş yenilikçi bir fakültedir. Mersin Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde eğitim almayı tercih etmenizden mutluluk duyarız.